Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte FIFA Online dörtte yeni gelişmeler var. Bunlarla ilgili bir sohbet edeceğiz. Sizin de özellikle sorularınız oluyor. E, oyundaki son durum ne, neler oluyor? E, birkaç şey gördünüz, haber gördünüz. Bununla ilgili e, nasıl bir gelişme olacak? Bizim işte durumumuz ne olacak gibi şeyler soruyorsunuz. Bu videoda e, yani aslında biraz da sevindirici gelişmeler var oyunla ilgili. Yani benim açımdan sevindirici. Tabii ki e, çoğu kişi böyle düşünüyor diye e, tahmin ediyorum ama yine de tabii ki farklı düşünenler de olabilir. Arkadaşlar biliyorsunuz ki etkinlikler gelmediği için, e, yeni güncellemeler gelmediği için oyunun kapanacağı ile ilgili dedikodular çıkmıştı. E, biz de bununla ilgili bir e, video paylaşmıştık. Fakat e, oyunda bununla ilgili yeni gelişmeler var arkadaşlar. E, özellikle oyunun satış e, konusunda birkaç şeyi var. Yani satılma durumu var gerçekten. Bir firma ile görüşülüyor arkadaşlar. Yalnız bu firma ile ilgili e, birçok e, söylenti var aranızda geçen. Bu arada bu videoyu çekmemde e, katkısı olan Doğukan abiye de teşekkür ederim. Onun kaynakları e, sayesinde, onun kaynağına da teşekkür ederim. Onun kaynakları sayesinde biz de daha çok bilgi sahibi olduk açıkçası bu konuyla ilgili. Arkadaşlar e, onu da Twitch kanalını aşağıya bırakırım. Takip edebilirsiniz. Beraber bu oyunu hani e, gerçekten ben YouTube tarafında, o Twitch tarafında bir yerlere getirmeye çalıştık. En azından bir yerde tutmaya çalıştık. Ee, onun da dediğim gibi Twitch kanalını bırakırım. Oradan takip edebilirsiniz. Arkadaşlar evet, bir firma ile görüşülüyor. Ee, bu firma yalnız e, saçma sapan söylentiler var. Bazen Discord kanalında falan görüyorum işte e, yok Steam, yok Epic Games gibi, öyle öyle firma değil. Onu söyleyeyim öncelikle. Ee, hani çok büyük bir firma değil. Neden büyük bir firma olamaz? Bazen diyorsunuz bu oyunu niye Steam almamış? Türkiye'de tutardı falan filan. Arkadaşlar biliyorsunuz ki FIFA yirmi üç, FIFA yirmi iki ücretli serileri var bu adamların ve e, buradaki amaç sadece satıp e, dağıtıcı firmanın paketlerden gelir elde etmesi. E, dolayısıyla hani FIFA yirmi üçe, FIFA yirmi ikiye rakip bir oyun yaratmak istemeyeceklerdir. E, Steam, Epic Games gibi profesyonel dağıtıcılara verirlerse tabii ki oyun çok daha yükselir ve bu da ücretli oyunun pazarda yerini kaybetmesine sebep olur. Dolayısıyla öyle bir firma değil. Ama firma ile ilgili şöyle bir şey söyleyebilirim. Ee, hani böyle sizin beklediğiniz işte Garena tarzı e, da değil. Yani onu da söyleyeyim. Ve kimse bunu bilmiyor. Onu söyleyeyim. Hani bazen Discord'da e, yani kimse derken birkaç kişi haricinde bazen Discord'da işte yok Garena alıyormuş, yok Asyalılar alıyormuş falan gibi şeyler e, görüyorum. Yani kimseye inanmayın arkadaşlar. Tabii ki bu süreçte böyle speküle edenler olacaktır illaki.
Firma ile ilgili şöyle bir şey söyleyeyim. E, gelişmeye açık bir firma. En azından e, bir ipucu olarak şöyle söyleyeyim size. İletişime geçebilip hani en azından feedbacklerimizi al- alacak gibi gözüken bir firma. Yani firma ile alakalı bizim de hani şu an bir görüşmemiz falan olmadı. Kimseyi tanımıyoruz. Tabii ki onlara yardımcı olmak isteriz bu oyunda. Ee, çok uzun süredir hem oyuncu olarak hem yayıncı olarak, e, YouTuber'lar olarak e, emek veren ve oyunla ilgili bilgi sahibi olan, insanların isteklerinin farkında olan e, insanlar olarak onlara yardımcı olacağız arkadaşlar eğer gerçekleşirse. Şunu da söyleyeyim, benim bildiğim kadarıyla şu anda yüzde yüz bir satış e, gerçekleşme durumu yok. E, benim bildiğim kadarıyla diyorum. Dediğim gibi bu konudaki asıl e, şey de Okan abilerin tarafında, e, Dodos'tan adıyla tanıdığınız e, onların tarafından gelen kaynak. Ama böyle bir durumun olduğunu da zaten Discord moderatörlerinin işte açıklama yapılacak, bekliyoruz, hepimiz bekliyoruz tarzı e, şeylerinden görebiliyoruz arkadaşlar. Oyunun satılması durumunda tabii ki yeni gelen e, firma ölü bir oyunun aldığının farkında olacaktır arkadaşlar. Dolayısıyla bu ölü oyuna siz gidip e, ölü kalacağını düşündüğünüz bir oyuna yatırım yapmazsınız. Demek ki onlar da bir şeylerin farkında ve bu oyunun Türkiye pazarında aslında çok daha iyi yerlerde olabileceğinin e, farkında diye düşünüyorum. Bu, bu benim düşüncem. Onu da söyleyeyim. Atıyorum işte Türk yıldızları, e, yeni totilerin hemen yetiştirilmesi, yeni farklı etkinlikler, tabii ki yeni firmanın gelmesiyle işte sadece yüz bir X P bu işi yapamıyor, yapmıyor, bizimle ilgilenmiyor diye oyunu bırakan insanların geri dönmesi vesaire ilk süreçte bir canlılık gösterecektir. Fakat e, bunun olayı e, uzun süre. Yani yüz bir X P de ilk başta çok büyük bir kitle çekti ama e, gerek sorunlarla ilgilenememesi, gerek e, farklı politik sorunlar, reklam yapılamaması gibi problemlerden dolayı e, yüz bir X P bu oyunu ayakta tutamadı açıkçası Türkiye gibi bir pazarda. Bu yeni gelen firma, e, yani s-, şunu söyleyebilirim sizlere sadece, çok büyük bir firma değil. E, ama büyüyen bir firma halinde şu anda. Büyüyen bir kuruluşları var benim gördüğüm kadarıyla. İyi yatırım alan, e, bu yatırımı Türkiye pazarına da yaymayı hedefleyen bir firma. E, ben iyi olabileceğine inanıyorum. Geçen videoda nasıl, e, yani ben biliyorsunuz ki her zaman gerçekçi konuşuyorum. Gidip harika olacak, e, demiyorum, yani saçma sapan pembe bakmıyorum her şeye. Geçen videoda nasıl, e, kapanacağını düşünüyorum yavaş yavaş dediysem tırnak içinde.
Bu videoda da eğer bu firmaya geçerse kısa vadede kesinlikle canlanmanın geleceğini ama uzun vadedeki süreç içinde bu firmanın oyunla ilgilenmesi, etkinlikler, insanların isteklerinin ciddiye alınması gibi durumlar ee, tabii ki bu oyunun geleceğini belirleyecektir arkadaşlar. Şunu söylemek istiyorum bir de. Ee, bazen yine okuduğum kadarıyla arkadaşlar bu oyunun işte oynanmamasının sebebi momentumdur falan. Arkadaşlar bunları geçin. Bakın e, diğer ülkeler de aynı oyunu oynuyor ve milyonlarca oyuncuya ulaşıp e-spora kadar bu oyunu getirmişler. Bu oyunun oynanmama sebebi momentum falan değil. Momentumdan oynayamayan insan bir iki kişi bırakır. E, büyük kitle içinde de onlar açıkçası kimsenin umurunda olmaz. Oyunun oynanmama sebebi momentum değil. Aynı oyunu farklı ülkelerde, hatta FIFA yirmi iki yirmi üç gibi oyunların alınmasının daha kolay, maddi olarak alınmasının daha kolay olan ülkelerde oynandığını ve çok ileriye gittiğini görüyoruz. Popülaritesinin çok fazla olduğunu görüyoruz. Türkiye'de de aynı oyunun oynanmama sebebi momentum olamaz arkadaşlar. Sen bırakırsın, Ahmet bırakır, Veli bırakır. Ama yeni Ahmetler, yeni Veliler gelir yani. Onu söyleyeyim. Momentum değil. Sebep işte bağlantı hatalarının çözülememesi. Ee, bir web sitesinin bile açıkçası olmaması. Bakın bugün Korelilerin web sitesine girdiğinizde adamların e, banlanmaları, aktarma banlanmaları açıklanıyor haftalık. Etkinlikleri, maskotlarını oyuna getiriyorlar falan. Takımlara yönelik hamleler, e, efsane oyuncuları, e, sevilen oyuncuları, haftalık etkinlikleri, hafta sonu ligi tarzı e, ligler gibi bir sürü şey geliyor. İşte Toti'lerin devam etmesi, yıllardır oylama yapılması gibi bir sürü e, yeni etkinlik sağlıyorlar. E, biz duraksadık arkadaşlar. Biz de sürekli işte aynı etkinlikler etrafında döndük. Sadece oyun içi etkinlikten bahsetmiyorum. Bunu bazen dağıtıcı firma değiştiremeyebiliyor. Ama biz e, farklı şeyler yapmak istemedi açıkçası yüz bir X P ya da yapamadı artık. Bu işin bu tarafını konuşmanın çok da anlamı olduğunu düşünmüyorum. Ama dediğim gibi yeni firma bize umut verebilecek bir firma. Eğer o satış gerçekleşirse bir şeylerin ilk başta dediğim gibi farklı olacağını düşünüyorum ben. Sonrası süreç tabii ki e, şartların, artık firmanın planlarının ne kadar e, gerçeğe yayılacağını gösterecek bizlere. İleri süreç onların e, biraz da tecrübesine, planlarına kalmış bir şey olacak ama firma ya bileceğiniz bir firma değil, onu söyleyeyim sizlere, ama gelişmekte olan, yatırım alan bir firma. Bakacağız işte, bunların hepsi bize bir yerde bir şeyleri gösterecek. Ee, artık hayırlısı olsun. Dediğim gibi ama oyunun satış e, konusunda görüşmeleri devam ediyor.
Ve olabilir, hani yüzde artık doksanlar diyebileceğimiz bir durumda diyebiliyorum. Dediğim gibi bu videoda duyduklarınız benim düşüncelerim arkadaşlar. Ee, bu düşünceler tabii ki hani olmayabilir, onu da söyleyeyim. Hani bakarsın anlaşamazlar, satış gerçekleşmez ama dediğim gibi size e, en iyi söyleyebileceğim şey en azından iletişime geçebileceğimiz bir firma gibi duruyor. Feedbackleri alıp e, öyle hani çok fazla şuna dönelim buna iletelim gibi değil de daha hızlı bir şekilde çözüme kavuşturabilecek bir firma gibi gözükmekte. E, bakalım hayırlısı olsun. E, umarım güzel olur. Bu oyunun daha iyi şeyler hak ettiğini tabii ki düşünüyorum. Dediğim gibi diğer videoda dediğim gibi bu oyunu aylarca sadece oyuncu olarak da zevk alarak oynadım. Videolarını atmaktan da çok zevk aldım. Ee, eğer bir gelişme olursa sizlerle paylaşmaktan tabii ki e, geri kalmam. Sizlerle paylaşırım arkadaşlar. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazabilirsiniz. Sorularınızı cevaplamaya çalışırım elimden geldiğince. Videoyu da beğendiyseniz like atıp kanala abone değilseniz abone olabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın.